Ve sonra Cemaş hissesine bir bakalım. SPK'nın bildirimini okuyalım. Cemaş hissesiyle bir devam edelim. Ray sigorta falan da demiş arkadaşımız. Siz onları arkadaşlar videonun altına yazın da hafta sonu bakalım, olur mu? Videonun altına yazın. Hafta sonu halledelim onları. Hiç sıkıntıya sokmayın beni de kendinizde. Hepsini yazın. Bakın bugün burada yazan arkadaşlarım videonun altına yazsın. Ben oradan hafta sonu tek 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 bakacağım onlara. Burada da olun ama yayına da katılın. Tek başıma bırakmayın beni. Tek tek bakarız. Sıkıntı yok. Peki şimdi arkadaşlar Cemaş hissesine göre destek yapmış burada yani. Trendi direnç görmüş. Cemaş'a biz ne demişiz zaten? Cemaş'a ne demişiz? Cemaş'a ne zaman bakmışız? 2 Ekim'de bakmışız. Cemaş'a da yeni bakmışız ya. Yani Cemaş'a 17 Ekim'de bakmışız. Yani bunu da sormak da şimdi çok mantıklı değil yani şimdi. 17 Ekim'de bakmışız. Neyse bakarız ama 10 gün, bak buraya not alacağım. 10 gün sonra bakacağım yani bir sonraki baktığımda onu söyleyeyim yani. Hakkınızı kullanıyorsunuz bu şekilde. Cemaş. Zaten yetiştiremiyoruz. Bir de fırça yiyoruz üstüne. Evet, bir de fırça yiyoruz. Şimdi Cemaş'ta ne görünüyor arkadaşlar biliyor musunuz? Cemaş'ta 1.80'ler görünüyormuş. 2.20'ler, 1.80, 2.20 arasında bir bandı varmış. Yani son durumu olmuş. 1.80'e kadar gelebilir demişiz. O zaman. 1.80'e de gelmiş mi? Gelmemiş henüz. 2.20 varmış. 2.20 desteği varmış. 2.28 kapatmış. Üstünde mi kapatmış? Üstünde kapatmış. Bir bakalım. Belki orada desteğin üstünde kaldıysa. Ama trendinde devam ediyor bence. Bir değişiklik yok Cemaş'ta. Cemaş'ta hiçbir şey yok. Bence bir farklılık yok. Yine 1.80'e önlem almak gerekiyor. Performansı kötü değil Cemaş'ın. Yani endeks kaynaklı geri çekiliyor. Zaten hedef görmüş bu hisse. Geri çekiliyor. Yine aynı hareketleri yapabilir. Yani mükemmel de değil performansı. Bu trendde şu anda devam ediyor arkadaşlar Cemaş. Şu anda bir şey yok. Kaymış. Toplamış filan. Burada kalmış sadece. İleride gidebileceği seviyesi var mı? Yani hedef görmüş ama hedef görmüş yani düzeltme yapmış. İleride endeks kaynaklı tabii ki de gidebileceği seviyesi var arkadaşlar. Şu anda değil ama şu anda düzeltmenin önlemini almak lazım. İleride de varmış seviyesi. Şurada direnç yapmış. Hangi direncini almış ona bakalım. Şöyle haftalıkta bir bakalım. Bir saniye.
Evet. Aşağıda arkadaşlar gelebileceği destek seviyelerinin önlemini alıp yukarıda hedefler beklenebilir. Yani en kötü seviyesi arkadaşlar mevcut seviyesinden %20 aşağısı diyor. %20 aşağısı, aşağı yukarı %20. Yani şurası %20, %21. Yukarıda da gidebileceği %20'si var. Yani bu trendde kalmış arkadaşlar. %20 aşağı, %20 yukarı. Yani başka bir şey görünmüyor hissede. %20 nereye denk geliyor? 1.80. Boşuna baktık bu hisseye yani. Yukarıda da 2.70'leri var. Bir bakalım. Yani 1.80'in önlemini alıp 2.70'ler o şekilde beklenebilir. Yani başka bir şey görünmüyor Cemaş. Hatta direnci var, orayı kırması lazım. 1.80. Desteği var mı? Evet, 2.20'de desteği var. Kötü yeri görmemiş şu anda. Performansı mükemmel değil yani. Kötü de değil ama mükemmel de değil. Yani aşağının önlemi alınması gerekiyor. Endeks takibi önemli burada. Hissenin ne demişiz zaten? Daha önce hep yükselişinden bahsetmişiz biz. Yükselmiş zaten. Dediğimiz seviyelere gelmiş yani. Buralarda da artık oyalansın yani, bırakın da. 1.80 2.20 demişiz. 2.20'den sonra 2.70'e kadar gidebileceği seviye var. Yani maksimum seviyesi o görünüyor. Şu anda son durum bu. 2.20'de de destek yapmış yani. 2.20'de desteği var. 2.20, 2.25 oralarda destekleri var. Hatta endeks trend yükseldiği için bu seviye 2.30'da olmuş olabilir, bir saniye. Yok. Direnç yapmış, destek yapmış. Burada işte oyalanıyor. Şurada desteği var. Hemen az üstünde de direnci var. Yani öyle bir noktada ki aşağıda 1.80'e kadar gelebileceğini düşünüp aynı zamanda 2.70'e kadar yükselişi de var. Yani biraz endeksin oynaklığıyla da alakalı bu. Başka da söyleyecek bir şeyim yok yani. Daha önceden söylemişim. 2.20 demişim. 2.20'yi kırmış. Desteğe aldım onu. Şu anda da 2.70 olabilir görünüyor. Evet. 2.70'in üstüne kırıp bir yerlere gidebilir mi? Gidebilir ama bu endeksin de iyileşmesiyle alakalı bir durum. Spekülatif gidebilir. O ayrı bir durum zaten. O istisnai bir durum. Olur ya da olmaz. Bir şey diyemem ama şu anda bu trendde takılıyor şu anda. Başka bir şey görünmüyor. Evet. Başka hiçbir şey görünmüyor. Yukarıda %22, aşağıda bir o kadar seviyesi var. Cemaş bu şekilde. Cemaş bu şekilde. Evet. 1.80 Evet, 2.70, 2.75'ler görünüyor. 2.75'te diyebiliriz oraya. Son durumu bu. Başka bir şey görünmüyor ama aşağının önlemi alınması lazım yani. Şurası da 2.25 görünüyor. Pardon, 1.75 görünüyor. O civarlar. 1.75, 1.80. Peki. Cemaş'ı da geçiyorum arkadaşlar. Cemaş bu şekilde. Hiçbir değişiklik yok aslında. Bir 2.75'i varmış. Orayı vermemişiz ama orada da zaten sonraki hedefi, yani önce bir 1.80'i falan önlemini almak lazım. Ondan sonra beklenir orası. Evet. Endeks malum. Hocam kafam bozuk, İntema demiş. Şu Ray sigortaya bir bakalım da yetiştirebilirsek. Bir de Fade vardı herhalde. Oylum'un çalışması var.